Hayırlı akşamlar çok kıymetli izleyiciler. Bizi sizlerle buluşturan Rabbimize hamdolsun. Hayatıyla örneklik teşkil eden Habibi Edip Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sayısız ve sonsuz tazimlerimizi arz ediyoruz. Rabbim vasıl eylesin inşallah. Çok kıymetli dostlar, bu akşamki konuğumu, bu akşamki misafirimi sizlerle öncelikle tanıştırayım. Tandoğan Camimizin çok kıymetli genç jenerasyondan İmam Hatibimiz. Ama ilmi çalışmaları neticesinde doktor olmayı hak etmiş Doktor Kazım Yusufoğlu hocamız. Hocam hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ettim. Sağ olun.
Hocam öncelikle doktoranız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tabii doktor olunca artık soruların da biraz kallavi gelmesi gerekiyor. Bu akşam isterseniz her Müslümanın hayatında yeri olan, her Müslümanın, her inanan insanın mutlaka bir şekilde mülaki olduğu bir sure, Fatiha suresini sizinle inşallah açmaya çalışalım. Öncelikle Fatiha suresinin mesajını ana hatlarıyla fazla detaylamadan Fatiha'nın hayatımıza giriş serencamını anlatalım. Ne zaman indi? Bizim için Fatiha ne kadar önem arz ediyor Peygamberimizin dilinden? Allahu Teala'nın Fatiha'yı öne çıkarma hikmetlerini kısaca bir özetlerseniz ondan sonra da detaylandıracağım.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hocam, Fatiha suresi, Fatiha değil aslında genel bir şey söylemek belki gereklidir. Şimdi Cenab-ı Hak yeryüzünde yarattığı insanlara, gönderdiği vahiy ile müdahale ediyor.
Evet.
En son vahiy Allah Resulü aracılığıyla Kur'an-ı Kerim tüm insanlığa hayatına müdahale etmek için gönderilmiş bir vahiydir. Allah Resulü'nün peygamberliği malumunuz 23 yıl sürmüş. Bu 23 yıl süresi içerisinde bunun yaklaşık 13 yılı Mekke'de, 10 yılı Medine'de olmak üzere toplam 23 yıl. Medine dönemindeyken Allah Resulüne inen vahyin karakteri, yapısı, vurgusu, öne çıkardığı konular ile Medine'de inen vahyin, ayetlerin öne çıkardığı, vurguladığı, ana merkeze aldığı ayetler biraz farklıdır yapı itibariyle. Bu Mekke'de inen surelerin ana temasında tevhid inancı vardır ve ahlak vardır. Çünkü öyle bir toplum ki daha tabiri yerindeyse toplumsallaşmamış bir toplum. Yani devletini kuramamış bir toplum.
Bazı hükümleri tatbik edebilmeniz için hakimiyetin sizde olması gerekiyor. Hakimiyetin sizde olmadığı dönemlerde tatbik edeceğiniz kaide ve kurallar ile hakimiyet sizde geçtikten sonra uygulayacağınız kurallar farklıdır. Bir. Bir de insanın altyapısı sağlam olacak ki sonraki gelen hükümleri tatbik etme konusunda bir problemle karşı karşıya kalınmasın diye. Onun için Mekke'de inen ayetlerin ana teması tevhiddir ve ahlaktır. Yani bu Mekke'de inen surelerin hemen hemen tamamında işlenen bir konudur. Yani böyle özetlenebilir. Bu Fatiha suresi de bu nübüvvet döneminin 23 yıllık dönem içerisinde Mekke dönemine tekabül eden bir suredir. Mekke'de nazil olmuş bir suredir bu. 7 ayettir. Fatiha suresini adını almıştır. Bu Fatiha adını aldığı gibi başka adlar da almıştır. Fatiha adı almasının nedeni Fatiha açan demek. Kur'an'ı elimize aldığımız zaman ilk bu sureyle karşılaştığımız için, bu Kur'an'ı bize açtığı için, açan kapı olduğu için Fatiha o manası geliyor. O manaya gelen Fatiha kelimesi kullanmıştır.
En meşhur ismi Fatiha'dır değil mi hocam?
En meşhur ismi Fatiha'dır. Bunun dışındaki isimleri de vardır zaten. Şimdi bir de Fatiha aslında açmak. Bu fiziki bir şeyi açmaktan daha öte manevi bir şeyi açma olarak da anlaşılabilir. Yani hayır ve bereket kapılarını açan. Eğer siz Allah'ın size gönderdiği bu mesajı kabul ederseniz, iman ederseniz, yaşarsanız şayet Allah size sonsuz kapıları açacak. Bunun en büyük örneği de Fatiha suresidir denilebilir. Bunun dışında başka şeyleri de vardır, isimleri de vardır. Mesela en meşhur isimlerinden bir tanesi de Seb'ül Mesani. Bu Seb'ül Mesani adını alması da başka bir yerde Hicr suresinin 87. ayetinde Cenab-ı Hak orada وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Biz sana Seb'ül Mesani'yi ve Kur'an-ı Azimuşan'ı verdik. O Seb'ül Mesani müfessirler tarafından Fatiha suresine bir gönderme olduğu kabul ediliyor. Yani biz sana Kur'an'ı verdik.
Yani 7 ayet. Sebul Mesani'nin Türkçesi
Seb'ül Mesani, Türkçesi onu söyleyeceğim. Seb'ül Mesani, seb' yedi, mesani tekrarlanan. Tekrarlanan yediyi sana verdik. Bir de sana Kur'an'ı verdik. Bu tekrarlanan yedi zaten Kur'an'ın içerisinde bir suredir. Biz sana Kur'an'ı verdik demekle aslında Fatiha suresi de zaten vermiş oluyor. Ayrıyeten bunun zikredilmesi Fatiha suresinin önemine binaen, önemi olarak da anlaşılıyor zaten. Çünkü bu ayrı bir zikrediliyor. Mesela Kur'an'da bir şey anlatılıyor.
Ve genel olarak anlatılıyorsa, o genel olan şeyin içerisindeki bazı maddeler sonradan ayrı zikrediliyorsa, bu o maddelerin çok önemli olduğu, önemine vurgu yapmak için anlatıldığı. Mesela Asr suresinde vel asr innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenlerin dışında tüm insanlık ziyandadır, hüsrandadır. Salih amel işleyenler. Bir de ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr diyor. Birbirine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler. Halbuki iman edenler ve salih amel işleyenler içerisinde hakkı tavsiye etmede sabır da var zaten.
Sabır da var.
Bu ayrıyeten zikrediliyor. Bunu bizim teknik olarak diyorlar ki eğer has, özel olan bir şey, am yani genel olan bir şeyin üzerine atfedilirse bu bir özel bir mesaj vermeye yöneliktir. Burada da aynı şey söz konusudur. Biz sana Kur'an'ı verdik, bir de Seb'ül Mesani'yi verdik. Tekrarlanan yediği verdik. O tekrarlanan yedi, bir de başka bir ad daha var, bunda bir değineyim, ona döneriz inşallah. Bir de Ummul Kur'an diye bir ismi daha vardır.
Hı.
Ummul Kitap diye bir adı daha vardır. Ummul Kur'an, Kur'an'ın anası. Kur'an'ın anası demek ki Kur'an'ın özü de olabiliyor. Kitabın özü, kitabın anası. Bu ismin buna layık görülmesinin nedeni Fatiha baştan sona kadar veciz ve özet olarak Kur'an'ın komplesi içinde barındırmış anlayışından hareketle bu isim verildiği kabul edilir. Onun için Fatiha suresi aslında Kur'an'ın bir özeti olarak da kabul edilebilir.
O zaman bu şey bir kere isim verme olayındaki kaynak nereden geliyor? Yani bu Fatiha, Ümmül Kitap, Ümmül Kur'an, Seb'ül Mesani gibi isimlerin verilmesi böyle herhangi bir tarihte birileri tarafından bir devlet iricali veya bir alimler grubu tarafından mı seçilmiş? Yoksa Allah'ın bizatihi peygamberimize öğretirken işte bunun adı da Fatiha'dır, şudur, budur diye veya peygamberimizin ashabını anlatırken bu surenin ismi şu olsun, bu daha yakışıyor, ne diyorsunuz diye bir oylama mı yapmış, kendi bir rüya mı görmüş, vahiy mi gelmiş?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu isimler, çünkü Fatiha anlatmaya çalışsanız herhalde epey zamanınızı alacak.
Hı hı. Ya uzun, çok uzun yani birkaç derste yapılması gerekir.
Veya tabii sırf isminin mantığını anlatmaya kalksanız, Fatiha'nın özelliklerini, güzelliklerini, bir de genel isimlerdeki Kur'an sure isimleri veya mesela Kur'an ismi.
Hı hı. Ona kısa olarak bir deneyim hocam onun genel. Peki, Kur'an'daki surelerin isimlerini, Kur'an ismi ve bu Kur'an'ın içerisindeki surelerin adları Allah Resulü tarafından ad olarak anılan bazı hadislerden hareket ederek daha sonraki dönemlerde o adla anılan sureler olduğu gibi surenin içerisindeki bir konunun ana temasından hareketle isim de verilmiş olabilir bazen. Mesela Bakara suresi baştan sona kadar çok uzun bir suredir. Ama bu surenin içerisinde çok farklı konular anlatılır.
Hı hı.
Çok farklı konular. Ama bu surenin içerisinde İsrailoğullara emredilen, kesmeleri kendilerinden istenilen bir kurban kesme meselesi vardır. Onlarda bir direnmeleri vardır. Bakara suresi yanlış hatırlamıyorsam 67. ayetidir.
Orada anlatılan bu olay sureye ad olmuştur. Peşinden gelen Ali İmran suresinde epeyce konular vardır. Hristiyanlar olan diyaloglar, Hristiyanların sapkın inancını reddeden ayetler vesaire vardır. Ama onlar içerisinde İmran ailesi adı seçilmiştir. Onun için Ali İmran suresi denilmiştir. Daha sonra Nisa suresi geliyor mesela. Nisa suresinde daha fazla mirasla ilgili, mirasın bölümüyle ilgili, nikahla ilgili, talakla ilgili, tabir yetimlerin hakları ile ilgili, kadınların hakları ile ilgili. Ana tema ön plana çıktığı için Nisa kelimesi kullanmış. Maide suresinde mesela işte şeylerin, Hazreti İsa'nın havarilerin, Hazreti İsa'dan ne olur bize Allah'a yalvar da gökyüzünden bir sofra indirsin demeleri üzerine Cenab-ı Hakk'ın indirdiği sofraya binaen orada Maide sofra manasına gelen kullanılmış. Bazen içerisindeki bir konudan, bazen içerisindeki bir vurgudan, bazen de Allah Resulü'nden rivayet edilen bir hadisi esas alınarak bunun belli illa Allah Resulü tarafından standart olarak bir surenin adı konuldu diye bir şey söz konusu değildir.
Kaynak yok.
Yoktur. Bunun dönem içerisinde isimleri oluşmuş, o da olabilir. Ama Allah Resulü'nün döneminde de belli surelere ad verildiği, hadislerde işte falan sure diye işaret ettiği de vardır. Ama bu Kur'an'ın geneli için geçerli değildir.
O zaman yani bu alimlerin, okuyucuların, Kur'an okuyanların Kur'an'daki öne çıkan mesajlara yönelik Kur'an
Hı? Sahabe devri olabilir, tabi'in devri olabilir, fark etmez. Evet. Hı
tasniflerinde o bölümleri ayırmak için koydukları bir isim.
hı. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii bu isimler oturuyor yani öyle hakikaten sanki Kur'an'ın parçasıymış gibi.
Oturuyor kesinlikle. Hı.
Bizim de herhalde Fatiha hiç kimse tarafından Fatiha deyince nereden bahsediyor diyeceği bir alem değil yani.
Değildir. Doğru.
Şimdi Fatiha'nın isterseniz ana konularını bir de bize açın, mesajlarını bize yönelik tamam okuyoruz da burada ne diyor?
Mesaj. Hı hı. Konularında olabilir. Hı hı. Hı hı.
Türkçeleştirelim biraz.
Tamam, güzel. Hocam aslında ilk bir Müslümanı aslında bağlayan şey vahidir, Kur'an'dır. Yani Cenab-ı Hak kendisini öbür dünyada hesaba çektiği zaman, ahirette hesaba çektiğinde dünyada kendisine gönderdiği kitaba göre yaşayıp yaşamadığından hesaba çekecektir.
Amen.
Dolayısıyla Müslüman Kur'an'a göre hesap verecektir yani. Hani bir öğrenci sınava girecek, önceden bir kitap belirlenecek, bu kitaptan çalışacağım, ben bu kitaptan soru soracağım diye ilan edilmişse şayet o kitaba önem vermesi gerekiyor. Müslüman açısından da Kur'an budur. Bu öneme binaen Kur'an'ı eline alan bir mümin, ya ben bakayım Cenab-ı Hak benden ne istiyor? İlk karşısına çıkacağı Bismillahirrahmanirrahim'den sonra bu Besmele Fatiha'dan bir ayet midir değil midir tartışmasına girmiyorum. Fıkhi tartışma bizim konumuzun dışında.
O ayrı bir boştur. Velev ki dahil olsun, velev ki dışında kalsın.
Olmasın. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adını andıktan sonra karşımıza çıkan Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. İlk mümin buna. Şimdi mümin aslında bu kelamın Allah kelamı olduğu ve bunu kendisine verdiği özel bir mesajın olduğu farkında olursa şayet bu kelama bakışı farklı olur. Hocam Tevhidin parolasıdır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Tüm övgüler. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hocam neden? Tevhidin parolası dedik ya, nasıl tevhidin parolasıdır? Hocam dünya tarihindeki tüm sapmaların temelinde, şirkin temelinde şu vardır hocam. Bir insanı Cenab-ı Hakk'a ortak koşmak. Cenab-ı Hakk'a ait sıfatları Cenab-ı Hakk'ın dışında başka bir varlığa vermek. Bu da insanın şu zaafından kaynaklanıyor hocam. Zaaf şu. İnsan yapısı itibariyle birisini övmek ister. Ben yapı itibariyle kimseyi övmek istemiyorum diyen bir insan yeryüzünde yok. Birilerini övecek. Övdüğü şey bir varlık olabilir, bir insan olabilir, bir nesne olabilir, bir eşya olabilir. Ama insan yapı itibariyle, yani tabir yerinde de Cenab-ı Hak insanın hamurunu yoğururken içine övme, birilerini övme duygusunu yerleştirmiş.
Hı.
Bu duygudan mahrum bir insan yeryüzünde yoktur. Bu duygu vermişse bu duygu tatmin etmeyi de istiyor. Cenab-ı Hak verdiği duyguların tatmini kendisi nasıl tatmin edeceğimizi kendisi belirliyor. Bu duyguyu verdim, şöyle tatmin edersen doğru yoldasın, şöyle tatmin edersen yanlış yoldasın. Bütün duygularla ilgili bu geçerlidir. Ama insanı saptıran duyguların başında bu övme duygusu geliyor. Övme olduğuna göre bağlanma da söz konusudur zaten. Eğer birini aşırı bir şekilde övüyorsun demek ki bağlısın. Bağlı olduğun kişiyi övüyorsun. Bağlanmadığın kişileri övmezsin ki. Dolayısıyla insanın içerisinde övme duygusu vardır. Bu övme duygusunu nerede tatmin edeceğiz hocam? Yeri geldiği zaman çok üstün gördüğünüz büyük bir zatı översiniz. Övünüz nereye kadar övüyorsunuz hocam? Övünüz. Mesela büyük zat kim olsun? Allah Resulü olsun, peygamber olsun. Övünüz hocam. Övebildiğiniz kadar övünüz. Ama bir yerde durmak zorundasınız. Mesela böyledir, şöyledir, onu sevmeyen Allah'ı sevmiş olmuyor, ondan boğz eden Allah'a boğz etmiş oluyor. Ama şurada duruyorsunuz. Allah'a ibadet vardır, peygambere ibadet yoktur sınırına duruyorsun. Şu cümleyi kullanamıyorsunuz. Peygambere ibadet etmediğiniz sürece Allah'a ibadet etmiş olamazsınız. İlk önce peygambere ibadet etmeniz lazım. Cümle bir kuramazsınız. Niye? Çünkü gelip dayandığınız bir sınır vardır. Ama ben övmek istiyorum. İnsanın içerisinde övme duygusu vardır.
Yani tatmin olamadınız, hala boşluktasınız.
Tatmin olamıyor ki insanoğlu zaten.
Evet.
Hocam bu sanat aleminden de bile olabilir. Mesela çok aşırı şekilde birisine bağlanan insanların onunla ilgili yaptığı şarkılarda bir bakınız. Çok aşırı sözler kullanılıyor. Kalbim yalnız sana tapar sözü meşhur hocam sanat aleminde. Sözüm ona sanat aleminde mesela. Bu bir övme duygusunun sonunda meydana gelen bir sapma kelimeleridir, kavramlarıdır. Ama tatmin olmak istiyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ı anarak kendinizi tatmin edin. O tatma duygunuzu, tatmin etme duygunuzu, övme duygunuzu tatmin etmek istiyorsanız şayet Cenab-ı Hakk'ı sınırsız bir şekilde övüp tatmin ediniz ki Allah'a ait sıfatları başka insanlara yakıştırıp da onları övme sapmasına girmeyesiniz. Bu ayet şuradan da anlaşılıyor hocam. Bu ayetlerin ilk indiği ortamda Mekkeli müşriklerin hakim olduğu bir ortam. Mekkeli müşriklerin inancının temelinde ne vardır?
Putlara Allah'a ortak koşma vardır. Peki bir putu Allah'a ortak koştuğu zaman o putla ilgili zihin altyapısında bir muhteremlik, bir yücelik, bir övme, bir abartma duygusu var mı yok mu? Var. Ayet onun için gelip diyor ki o duygu orada değil. O duyguyu Cenab-ı Hakk'ı övmekte kullanmanız lazım. Bir.
Ha, o duyguyu öldürtmüyor.
İkincisi, öldürtmüyor zaten Cenab-ı Hak.
Kanalize ediyor.
Eğer Cenab-ı Hak bir duyguyu kullanmayı insanoğlundan istemeseydi vermezdi. Verdiğine göre demek ki kullanmayı istiyor ki vermiş.
Ama nerede?
Ama nerede? Onun belirlediği sınırlar vardır. Ama o sınırları seni zorlamıyor. Sınırlar çiziyor. Bu sınırlar içerisinde bu duygularını şurada tatmin edersen varacağın yer cennet. Bu duyguları benim belirlediğim yolda değil de kendi kafana göre istediğin yerde kullanırsan bunun sonucunda varacağın yer cehennem diyor ve seni zorlamıyor. Serbest irade vermiş, seni kendi iradenle baş başa bırakmıştır.
Ama şu var mı hocam? Yani insanın yani herhangi bir ideolojiyi veya bir şahsı veya bir eşyayı ona bağlılığından dolayı övmesinde sınır mutlaka var ama sınırsız övgü, sınırsız methiye bağlılık sadece Allah'a ait alanda var.
Cenab-ı Hakk'adır. Alanda. Onun için elhamdülillahi diyoruz.
Bu ona işarettir.
Bütün hamdler kesinlikle. Hı. Kesinlikle.
Evet, buyurun.
Hocam bir de peşinden gelen Rabbil Alemin. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın 99 sıfatı var hocam. Bu 99 sıfatlarda ne Rab demiş? Elhamdülillahi halikil alemin dememiş.
Evet.
Elhamdülillahi rezzakil alemin dememiş. Elhamdülillah malikil alemin de dememiş. İçlerinden Rab sıfatının ön plana çıkmasının ilk söz, tabii ilk söz kesinlikle ve ilk ayettir zaten aynı şekilde.
İlk söz hem de. İlk cümle.
Bunu söylemeyi unuttum hocam. Kur'an'da bir bütün halinde sure olarak ilk inen sure Fatiha suresi. İlk inen ayet vardır. Alak suresi ilk ayetleri. Daha sonraki işte Müddessir, Müzzemmil vesaire vardır. Ama sure olarak baştan sona kadar tek seferde inen, ilk inen sure Fatiha suresidir zaten.
Sure olarak Fatiha'dır.
Bu Rab önemlidir hocam. Önemi şuradan geliyor hocam. İnsanoğlu Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı sıfatını kabul edebilir. Burada problem yok ki zaten. Mekkeli müşrikler de Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı sıfatını kabul ediyorlardı zaten. Kur'an onların ağzından sözleri aktarırken mesela Lokman suresinde وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Eğer yeri ve göğü kim yarattı diye Mekkeli müşriklere sorarsan, onlara sorarsan kesinlikle diyecekler ki Allah. Demek ki bu insanlar Allah'ın halikiyetini, Halik sıfatını kabul ediyorlardı zaten. Razzak sıfatını da kabul ediyorlardı. Problem orada değil ki. Tarihte sapan insanların problemi Cenab-ı Hakk'ın bazı sıfatlarıyla ilgili değildir. Üstün bir gücü kabul ediyorlar zaten. Mesele orada değil. O üstün gücün yaratıcı olduğunu da kabul ediyorlar. Yani kainatta yaratan bir yaratıcının olmadığını iddia eden insanlar hasta insanlardır. Tedavi edemeleri gerekiyor yani. Psikiyatrist bir vakadır bunun. Yani bu insan onu kendisine inkar etmedir.
İnsanoğlunun sapması yüce yaratıcının varlığıyla ilgili değil. Yüce yaratıcının insanoğlunun hayatına müdahale etmesiyle ilgili bir durumdur. Kabul ediyorum Cenab-ı Hakk'ı, mesele yok. Yaratmıştır, kainatı da yaratmış, beni de yaratmış, her şeyi de yaratmış. Tamam. Bunu söylediği zaman problem, bunu söylediği zaman işi bitmiyor ki.
Büyüktür, tektir ama
Tektir, bu değil. Ama bana müdahale etmeyecek. Bana müdahale etme hakkı yoktur. Ben kendi kafama göre yaşarım. Dünyada istediğim hayatı yaşarım. Bir kere geldim, bir kere yaşarım. Kafama göre yaşarım. Anlayışı hakimdir. Mesela şimdi son zamanlarda çok moda olan deist düşüncenin temelinde ne vardır? Deizmin temelinde ne vardır? Deizmin temelinde bu vardır. Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul ediyor. Cenab-ı Hakk'ın kendisine müdahalesini kabul etmiyor. Var ama kural koymadı. Var ama benden bir şey istemiyor diyor. Bu zaten insanoğlunun temel sapmasıdır. Bu sapma o dönemde de vardır. Onun için Mekki surelerde mesela ilk inen ayet hangisi hocam? Alak suresi. İkra bismi rabbike var yani hocam. İlk inen ayette bu aynı zamanda. Ama halbuki ikra bismi halikike diyebilirdi ama demiyor, Rab diyor. Problem insanların yüce yaratıcının kendi hayatlarına müdahale etmelerini istememeleridir.
Rab özelliği neleri içeriyor? Allah'ın Rab ismi neleri ihtiva ediyor?
Şudur hocam. Hocam Rab kelimesi Arapçada da kullanılıyor. Mesela evin terbiyecisi, mesela evde çocukları terbiye eden ana, bu terbiye etme özelliğinden dolayı evin mürebbiyesi denilir. Terbiye edicisi denilir. Terbiye etme vardır, eğitme vardır, terbiye etme vardır. Bir insanı eğitebilmeniz için ona müdahale etmeniz lazım. Müdahale etmeden hiçbir varlığı eğitemiyorsunuz ki zaten. Hatta değil ki insanları, bir eşyayı, bir nesneyi dahi büyütebilmeniz. Hocam kayısı ağacı dikersiniz. Bu kayısı ağacı belli bir seviyeye getirebilmeniz için müdahale etmeniz lazım. Müdahale olmadan hiçbir şey olmuyor ki zaten. Bu insanoğlu için de böyledir. Cenab-ı Hak insanı terbiye ediyorsa ki ediyor. Terbiye etme aynı zamanda onunla ilgili kural koyma vardır. Kural koyarak terbiye yapıyorsunuz. Eğitiyorsunuz. Dolayısıyla bu terbiye etme ismi, Rab ismi aynı zamanda insanoğlu ile ilgili kanun koymayı da öngören bir isimdir. Ya kabul ediyorlardı. Mesela diyelim ki Cenab-ı Hakk'ın yıllarca Allah Resulü'nün yıllarca mücadele ettiği bu Mekkeli müşrikler. Ya sen ne istiyorsun ey Muhammed? Ne istiyorsun bizden? Allah'ın yaratıcı sıfatını. Tamam kabul ettik. Hadi kurtulduk diyebilirlerdi aslında. Meselenin bu olmadığını biliyorlardı. Onun için direniyorlardı. Cenab-ı Hakk'ı kabul ettikten sonra Rab sıfatını da kabul etmek zorunda kalacağı ve inen bütün ayetleri kendilerinden ne isteniliyorsa yeryüzünde bunları yapmak zorunda kalacaklarına ve Cenab-ı Hakk'ı kendilerini, ki Kur'an'da buna benzer ayet var, insanlar biz Allah'a inandık deyip de sınanmayacaklarını, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine imtihana tabi tutmayacaklarını, Cenab-ı Hakk'ın emrine göre yaşamadan cennete gireceklerini mi zannediyorlar hocam?
Başıboş bırakılacaklarını mı?
Bırakılacaklarını. Eyahsebul insan en yutreke suda. Aslında bu ayet aynı zamanda bu Rab sıfatının da bir açılımı olarak da kabul edilebilir. İnsanoğlu Cenab-ı Hakk'ın kendisine müdahale etmeden kendi kafasına göre yeryüzünde istediği bir hayatı yaşama hakkına sahip olduğunu mu düşünüyor? Eyahsebul insan diyor. Bu aslında bu Rab sıfatının bir açılım olarak kabul edilebilir hocam.
Evet.
Güzel. Ondan sonraki sıfata bakalım hocam. Cenab-ı Hakk'ın çok sıfatları vardır mesela. Gazap edici hocam. Kahhar sıfatı vardır. Celal sıfatı vardır. Ama Cenab-ı Hak insan oğluna dönük müdahale etmeyi ifade eden sıfatını izah ettikten sonra Er-Rahman Er-Rahim geliyor. Şefkat ve merhametle ilgili olanı geliyor. Bunun altında şu var hocam. Şu ayetten şunu. Hocam daha okumamışsınız. Elinize almışsınız Kur'an. Daha gelmiyor. Bundan sonra bu sureden Nas suresine kadar okuyacağınız bu ayetlerde Cenab-ı Hakk'ın sizden bir şeyler istemesi size olan öfkesinden dolayı değil, yanlış anlamayın. Size olan kıcığından dolayı da değil. Sizi zora sokmasından dolayı değil. Size olan şefkat ve merhametinden dolayı size müdahale ediyor. Cenab-ı Hak
Rablığı bu alandadır.
bu alandadır. Yani size müdahalesi sizi sevdiğinden dolayı, acıdığından dolayı, merhamet ettiğinden dolayı. Yani birisi, hiçbir insan birilerinin kendi hayatına müdahale etmesini istemez. Günümüzdeki insanlarda, gençlerde bu daha fazla baskındır. Özgürlük alanı çok geniş olmasını isterler. İnsanoğlu birilerinin kendi özgürlük alanı müdahale etmesini istemiyor. Bu Cenab-ı Hak da kendisine müdahale ettiği zaman özgürlük alanı müdahale olarak anlıyor. Ama şunu gözden kaçırmamalısın. Bu seninle ilgili talimatları seni zora sokman talimatlar değil ki. Hepsi de seninle ilgili. Bu şuna benzer hocam. Karanlık bir ortamda yol bulamıyorsunuz. Birileri geliyor, elinizden tutuyor, size yol gösteriyor. Hayır ben senin yolunu istemiyorum demiyorsun ki, akıllı insan demez ki bunu zaten. Dolayısıyla bu Rahman ve Rahim sıfatı da Rahman hangi manaya gelir, Rahim hangi manaya gelir, o derin manalara şimdi girmeyeceğim. Özet olarak verdiği mesaj budur.
Özetin özeti acıyan, bağışlayan.
Evet, Cenab-ı Hak yeryüzünde sizi yarattı, size müdahale edecek. Kur'an'daki bütün talimatları, sosyal hayatla ilgili kurallarından tut, ailevi hayatla ilgili kurallarına kadar, helal ve haramla ilgili koymuş olduğu kurallardan tutun nikah, talak vesairesine kadar. Bütün bu kuralların komplesi size olan şefkat ve merhametinin sonucu olduğunu inanız. Eğer böyle inanırsanız şayet bu hükümleri anlama ve tatbik etme konusunda hiçbir problemle karşı karşıya kalmayacaksınız. Artık şu ayet beni sıkıyor, bana ağır geliyor, bu beni strese sokuyor. Ben inandım, yaşadım, bunun için huzursuz mu diyemeyeceksiniz. Çünkü Rahman ve Rahim olduğunu kabul ediyorsunuz. Başka hocam, güzel yeryüzünde koydu kuralını hocam. Terbiye de etti, şefkat ve merhametinin sonucudur. Peki bu kurala göre yaşayan insanlar veyahut yaşamayan insanlar öldükten sonra yok mu olacaklardır? Hayır, sonraki sıfat hocam. Maliki yevmiddin. Bu din gününün sahibi. Yani kıyamet gününün sahibidir. Kıyamet gününün sahibidir. Güzel. O zaman niyedir hocam? Buradaki dini yaşama onun merhametinin sonucu. Ama siz bu dini yaşadıktan sonra öleceksiniz. Öldüğünüz zaman bütün bu kaide ve kuralları Bir bütün halinde adı din değil mi hocam? Dindir. Peşindeki ayet Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi. Aslında ki buradaki dinden maksat kıyamet demek. Çünkü Cenab-ı Hak kıyameti anlatırken çok farklı isimler kullanır. Hesap günüdür, din günüdür.
Din,
Dine göre yargılanacağınız, bu dünyada size gören dine göre orada hakkınıza hüküm vereceğiniz gün demek aslında.
oradaki din günü, borç günü ilişkisi var değil mi?
Din kelimesiyle de bir ilişkisi olabilir. O ilişkisi olabilir. Böyle ilişki kuranlar da vardır.
Yani bu dünyada size verilen sermayeyi, borcu ödüyorsunuz.
Yani öbür dünyada bunun hesabını vereceksiniz, ödüyorsunuz.
Evet.
Manasında da olabilir. Hocam bu ilk üç ayet Cenab-ı Hakk'ı bize anlatan tevhidle ilgili ayetlerdir. Daha sonraki gelen
O zaman bölüm değişiyorsa hocam, konu değişiyorsa konuyu bölmeme adına bir reklam arası verelim.
bölümü değil. Tamam, o zaman bir sonra. Tamam.
Reklamdan sonra ikinci mesajın konu başlığıyla beraber açılımını size bırakacağız.
Tamam. İnşallah.
Kısa bir aradan sonra buradayız efendim.